Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi yeni challenge geldi. Klassic Sonya Blade. Buradan pek güzel durmuyor da neyse, yine de alan belki bir işe yarar. Ben bunların hepsini yapacağım şimdi. O taraf zor. Şundan birkaç maç bırakmam lazım. Böyle gireceğim buraya illaki. Böyle yani. Neyse. Ben hepsini yaptım mı geleceğim. Hokus pokus. Bunu tamamladık. Bronz bitti. <clears throat> Şurada kasaları da bakak. Bunlar güçsüz. Tam onu öğrendik. Silver karakter. <clears throat> Şöyle atağa göre sıralayalım. Piçu, piçu, piçu. Burada böyle bitim yapmak daha doğru olur. Ben silver tamamlayacağım. Sonra bronzları tamamlarım. Gelirim. Bari bir tane de kart açılımı gösterelim dedim. Silver. Hadi bakalım. Yes! 12.890'lık bir ermakımız oldu. Ermak. Silver'dayım hala. Silver'a girmeden önce belki bir karakter çıkar kullanacağım. Dedim, kullandığım bir kart çıktı. Olduğu zaman görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir bölümü daha tamamladım. Bir bölüm daha tamamlandı. 35 ruh verecek diye hatırlıyorum. Evet. Ben diğerini de bitireyim. O zaman geleceğim. Şunu. Silver and Bronze karakter online. Onu da bitirip geleceğim. Silver pack açayım dedim. Yine örmek çıktı. Bir örmek daha çıkarsa örmeğe x'leyeceğim. X seviyeye. Ve çok güzel bir şekilde sıradaki yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yer ya da kalmadığımız diyelim. Çünkü ben bunları bayağı kastım. Ama bir saatimi hayatımdan bir saat, yarım saat, 45 dakikamı falan kaybettim. Ama şunu geçmedim. Şunu yapmadım. Video güzel olsun diye. Ay video uzun ay. Evet neyse. Edit team diyelim. Direkt şuraya bir iki tane versek bitti. Buraya hızlıca yeneceğim. Üst üste silver pack açacağım. Ermek çıksın istiyorum. Örmek ve Kano çıksın, çok mutlu olurum. Hadi bakalım. Tek örmek ve fulllemek de hedefim benim silver pack'te. Ama fullleyemedim daha. Bir tane daha çıksa çok güzel olur. O zaman fulllemiş olacağım. Atma atma atma.
Seni bari Kano ile öldürürüm. Öl. Direkt salladım. Neyse. Completed. 20.000 coins aldım. Sesini açtım. Kısık moda almışım. Abi bir dakika bir şey yapacağım. Burada az maç kazanıp altın kasıp 3 tane silver pack arka arkaya açacağım. Şuradan en güçlü timimi alayım ben. Atak. Tamamdır. Smoke alalım. Bir tane de Cyrex alalım. Hedefim hızlıca 10.000 altın kasmak. Tek hedefim o. 10.000 altın kasarsak güzel olur. Kasabilirsek. Bazen vermiyor çünkü. Üzülüyorum o zaman. <laughs> Bak bu karakteri çok istiyorum. Önümde duran karakteri şu an. Ananı avradım. F. Of son anda. Çok fazla açtım galiba, dur. <laughs> Çok fazla açtım herhalde. Bu arada ablam benim tabletime Instagram kurdu. Oradan mesaj geliyor. Onlar avradı. Öf. Abla yaktın beni abla. Allah'ım. Allah'ım. İki özellik birden attım. Nasıl bir güçtür lan bu? <laughs> İki özellik birden attım resmen.
Of. Şimdi efsane ölmek kapışması gerçekleşmeyecek. Çünkü ölünce tek atıyor bu karakter. Tek atacağına eminim. O yüzden <laughs> basmadım. Aslında şak diye savaştırırdım da ölünce tek atma ihtimali çok yüksek. Hem de hasarı artı 1600 olduğu için tek atar bu karakterime. Bir karakterime. Cyrex'e tek atsın isteyim. Cyrex'i tam canı çok az kaldı mı Cyrex seçeceğim. Şu an Dark Magic gibi, Dark büyücü, ay kara büyücü gibi hasar yiyorum. Kara büyücü oluyor ya yerde bir. Ananı avradım. Seni bununla yeneceğim. Of of attım bir sürü. Slasher'dan nefret ediyorum. Direkt şöyle şunu bir tekleyeyim ben. Çıktığı gibi öldüreyim ben bunu. Lan öyle gari. Ananı avradım. Ha geliyor. Bak bu yüzden demiştim. Ölünce tek attı direkt. Ölmek bildiğim için. Biliyordum çünkü ölmeyi. O karakteri gördüm. Yani bir videodan <laughs> izledim. Bu ne lan? Oha. Çok iyiymiş lan. Ben bunu Sub-Zero mu? İlk tane Sub-Zero'm var. Go to Sub-Zero'ya ben bunu takarım bu arada. Ya da sonra ben başka bir videoda açarım yani. Artık yeter çünkü videoyu çok fazla uzattım. 9 dakika olabilir ama çok fazla uzattım sayarım ben. Edit team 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 team.
Outward. Allah. Özgür şunu da yenek geçek. İnşallah örmek bir daha çıkar. Amin. Hadi neyse. Örmek bir daha çıkarsa burada çok güzel olur. Random karakter diyor. 6 1060 vurdum. Vuramıyorum. Bu karakterin komboları çok kötü. Yeter. İki de bu karakter değişiyor rastgele. Sinirim bozuldu lan. Doğru düzgün örmekle bir türlü oynayamadım. Al. Seni seçtiğin karaktere. İki aşık kafaları karışık. Bir sağa baktık, bir sola baktık. Şak. Tekledi lan direkt. Niye ben hiç örmeyi seçemiyorum? Güçlü diye mi acaba? Al. Yes, yes, yes. İlk tane silver açabileceğim. Silver pack. Hadi bakalım, hadi hadi. Ekran girmeyecek sandım bir an. Hadi açalım. Kotarkan. Kahın. Kah. Nasıl okunuyorsa. Ben şuna 60.000 para yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda parayı aldım. İki tane bundan açayım. Sonra videoyu bitireceğim. O sonuncuyu da yarın atarım videoyu da. Yarın veya yarından sonra gelir. Bu ne? Terminator. Bu ne? Öf. Örmek ver ya. Ermak ver. Ermak diyorum. Örmek gerçek ismi de. Örmek ver.
Tek örmek bile verse yeter. Bir tanecik örmek. Hay ben senin. Ve videomuzdan bu kadardı. Klassic Sonya Blade'ini son maçtan da şurada yaparız. Sonra yaparız işte. Yoruldum çünkü. Bayağı hem de bayağı yoruldum. Tamam. Sıradaki videoda görüşürüz. Bay bay.